Mutluluk nedir? Hiç düşündünüz mü? Bu dünya yolculuğunda insanın arayışı bir türlü bitmiyor. Hep sanıyoruz ki bir yere varacak o yol ve bizler sonunda rahatlayacağız. Ya mutluluk dediğimiz şey kendimizi arayış yolculuğunun ta kendisi ise insan kendini nasıl bulur bilmem. Her yol kendi eşsizliğinde akar neticede. Yolculuğu eşsiz kılan da bu bilinmezlik haline teslim olma cesareti göstermekte belki de. Tabi böyle deyince de akıllarda bir soru. Benim yolculuğumu eşsiz kılan ne? Bildiğimiz tarihe bakınca mutluluğun arayışı yüzyıllar önce başlamış. Özellikle Yunan felsefesi bu konu üzerinde çok durmuş. Aristoteles ta 2300 yıl önce insanların her şeyden önce mutluluğu aradığı sonucuna varmış. Yani mutluluğu kimler de kaybetmiş ki biz bulalım şimdi? Tıpkı o zamanlarda şimdi olduğu gibi para, mal, mülk, güzellik, güç gibi kavramlar elde edildiğinde insanlara mutluluk getireceğine dair bir inanç varmış. Ve tahmin edersiniz ki pek de işe yaradığı söylenemez. Mutluluğun peşinde koşan insanoğlu mutluluğa varabilmek için gelişmiş de gelişmiş. En güzel arabaları, mücevherleri, evleri, hatta insanoğlunun güzelliğini bile yetmez deyip dahasını bulmuş. Tabii ki gelişmenin tek amacı budur diyemeyiz. Ama yani şöyle bir düşününce de kulağa çok da tuhaf gelmiyor değil mi? Madem öyle her şeyin en iyisi var artık günümüzde, hani bunları bulunca mutlu oluyorduk? Demek ki bir iş var bu işte. İşte Aristoteles de mutluluğun kendisi sadece mutluluk olduğu için aranır sonucuna varıyor. Ne kadar da doğru. Çünkü güzel de bir his mutlu olma hissi. Keşke hep mutlu olabilsek değil mi? Yoksa mutluluğu bu kadar çekici kılan şey onun ulaşılamaz olduğuna olan inancımız mı? Gerçek mutluluğu hissetmek için aktif ve bilinçli bir şekilde hayatı yaşamak gerekir. Örneğin bir kişi çok para kazandığında bir süre sonra bu duruma alışır ve mutlu hissedemez. Gerçek tatmin ancak kişinin iç dünyasında yaşadığı anlamlı ve odaklı deneyimlerle mümkündür. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Kendimizi bilerek, tanıyarak, sanki iyisiyle kötüsüyle gelen hayatı kabullenerek, kendi perspektifimizden meydan okuyarak yürüdüğümüz o yolun kendisi mi mutluluk? Bu konuyu Macar asıllı Amerikalı bir psikolog olan Mihaly Csikszentmihalyi ile biraz açalım. Kendisi en çok akış teorisi yani flow teori ile tanınıyor. Siz tanımıyorsanız nacizane bir tanışın derim. Çünkü kendisi pozitif psikolojinin öncülerinden biri olarak biliniyor. Efendim işte Csikszentmihalyi araştırmış, çalışmış, emek vermiş ve insanların en yüksek üretkenlik ve mutluluk seviyelerine ulaştıkları akış durumunu tanımlamış. İşte bu da kitabı. Okumadıysanız şimdi anlatacağım ama siz yine de bir okuyun. Herkesin içsel anlam yolculuğu kendine sonuçta. Neyse. Mutluluk aslında her bir kişi tarafından hazırlanılması, yetiştirilmesi ve özel olarak savunulması gereken bir koşuldur. Kendi iç deneyimlerini kontrol etmeyi öğrenen insanlar hayatlarının kalitesini belirleyebilirler ve bu da her birimizin mutlu olmaya en çok yaklaşabileceği durumdur, diyor Mihaly Csikszentmihalyi.
Geldik mi yine muhabbetin başına? Kendini tanımak. Şu mutluluğu bir bulalım da sonra kendimizle tanışırız. Ya da bir saniye. Önce mi tanışacağız? Nasıl olacak şimdi bu? Mihaly, herkesin kendi hayatında akış durumunu daha fazla yaşaması için bazı öneriler sunuyor. İlk olarak sevdiğin, aynı zamanda da seni zorlayan bir uğraş bul. Çünkü bizi geliştiren ve odaklanmamızı gerektiren aktiviteler en tatmin edici olaylardır diyor Csikszentmihalyi. Örneğin bir müzik aleti çalmak, yazı yazmak, spor yapmak, yaratıcı bir proje üretmek olabilir diyor. Kendinizden düşünsenize bunu. Yapmaya başladığınız bir işe kaptırıp "Aa, ne ara bu kadar zaman geçmiş" dediğiniz o anlar size nasıl hissettirmişti? Hatırlamıyorsanız da bir deneyin. Bakalım ne hissedeceksiniz. 2. Hedef belirle ama sürece odaklanın. Çünkü akış hedefe ulaşmakla ilgili değil, yapılan işin kendisinden keyif almakla ortaya çıkar diyor. Böyle düşününce şahsen içim bir hafifledi. Düşünsenize, her anın sana ait. Şu an olan şey bir sonraki anda olmayacak veya tam tersi. Bırak bilinmezlikle yaşamı doyasıya yaşa. Çünkü sadece bu an var. 3. Öneri olarak geri bildirim al ve kendini geliştir diyor. Düşününce bir işi yaparken geri bildirim almak ilerleme hissini arttırır ve motivasyonu yükseltir. Takdir almayı, takdir etmeyi de hatırlamak çok önemli. Senin yoluna ışık tutacak, o yolda daha önce yürümüş kişilerin desteğini kendinden esirgeme. Birlik her zaman geliştirici olur. 4. Zorluk ve beceri arasında denge kur. Eğer bir iş çok kolaysa sıkıcı olur. Eğer çok zorsa kaygı yaratır. İdeal noktanı bul. Mevcut becerilerini zorlayan ama tamamen aşırı gelmeyen bir seviyede iş yapmak demektir ideal nokta. Bu da tamamen sana bağlı. Herkesin ideali kendine özeldir neticede. 5. Dikkatini tamamen verdiğin anlar yarat. Akış için bölünmemek çok önemli. Sosyal medya, bildirimler, dikkat dağıtan unsurları azaltmak gerekir. Yani telefonu bırak, anı yaşa diyor kısacası. Aslında bunu sadece akış deneyimi için değil, yaşam için genel olarak telefon kullanımımızı azaltsak hiç fena olmaz gibi geldi. Ne dersiniz? Akış halinin en güzel ortaya çıkışı ancak kendi yöntemlerimizle meydana gelmez mi? Şu an bu dünyanın ruhları olan bizlerin ortak paydaları olsa da mutluluğun her bir ruha özgü bir tanımı vardır belki de. Bu söylediklerimin hepsi benim hayatımda aradığım anlam arayışı ile çıktığım yolda bulduğum, okuduğum, içsel yolculuğumda bana ışık tutan bir takım veriler. Ben herkesin içsel dünyasının bambaşka olduğu bir yerde tek bir doğru olabileceğine inanmakta zorlanıyorum. Bana da inanmamanızı tavsiye ederim. Bu kanalda bu sebepten dolayı ortaya çıktı. Birlikte cevaplamak zorunda olmadan sorular sorabileceğimiz bir alan olsun istedim. Videonun sonuna gelmeden önce sizin içsel yolculuğunuzda size ışık tutan ne varsa kalbinizle bakın. Gerçek cevap sizsiniz. Size iyi gelen iyidir. Peki sizce mutluluk nedir? Bir hedef mi yoksa yolculuğun kendisi mi? Yorumlarda buluşalım diyor ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu anlattıklarımla ilgili kaynakları açıklamaya bırakıyorum. Görüşmek üzere.